Ortalama bir 50-60 santim bir insan genişliği yanaşacağız. Gireceğimiz alan bizim aracımızın 1,5 katı kadar olmalı ki biz buraya gireriz. İki aracın bitişini eşitleyeceğiz. Bu yanaşma çok güzel. Bak şuradan bak mesela. Dümdüz ilerle. Güzel, tamam. Görüyor muyuz kelebek camından?
Hı hı.
Çok güzel. Aynen öyle. Bak buradan da arkalar eşit. Al bakalım vitesini geri. Ne yönlü park yapıyoruz? Sağ. Yine sağına bir bak, açıyor.
Hı hı.
Sonra hemen sol aynadan hemen arkadaki arabanın iki farını bütününü gördüğümüzde duralım. Gördük mü?
Hı hı.
Topla direksiyonunu bir yarım tur, bir de tam tur. Düz giriyoruz içeriye. Şimdi sağ ayna devrede. Aynen park alanına girsin. Arka tampon yerleşsin. Tamam bak ön kapı bile geldi değil mi burada?
Hı hı.
Şimdi ne zaman artık? Sol. Arkam sola ve geri gitsin ki aracımın önü yerleşsin. Zaten önde kurtardı. Şimdi sağını takip et. Hem dikiz aynanı takip et. Bak ne güzel oluyor. Çizgiyle paralel hale, kaldırımdan paralel hale geleceğiz. Biraz daha gitsin o. Araban zaten burnu düzleşti. Bu kadar. Bak.
Hı hı.
Topla. Bir yarım, bir de tam tur. Güzel. Değil mi? Çıkacaksın. D'yi aldık. Dörtlerini de kapat. Sol sinyalini de ver. Tam sol kır. Tek hamlede girdiysen hala aynı arabalar duruyorsa tek hamlede çıkarsın. Bir sonuna bak, bir önüne.
Hı hı.
Serbest sol. Tamam, çıtan da çıktı, aynan da çıktı. Yavaş yavaş topla. Hızlanmasın arabada. Hop, mis. Değil mi? Devam edelim biz düz. Evet. Şu beyaz araca yanaşalım. Ortalama bir 50-60 santim bir insan genişliği yanaşalım. Çok güzel. Dümdüz. Hiç bozma. İki arabayı paralel halde eşitliyoruz. Hemen arkaları eşitle.
Tamam.
Geldi, arkalar da eşit. Senin boyutunda bir araçsa aynalar eşit olur ama her zaman olmaz.
Hı hı.
Şimdi vitesini al geriye. Önce her zaman vitesini al. Bir de arkadaki trafik rahatlasın. Tamam. Şimdi sağ açtı. Sonra hemen sol aynadan hemen arkadaki arabanın bütününü gördüğümüzde duralım.
Tamam.
Tamam, topla bir yarım tur, bir tam tur. Lastiği düzleştirdik. Fren kontrolü yavaş yavaş gir içeriye. Aynı anda park alanına girdi. Daha fazla gitme. Çok gittim burada. Kaldırma çok geldi.
Hı.
Biraz öne al. Bu kadar fazla gitme bak. Şu anda çünkü zaten direkt tekerdeydi. Bir tık öne al kendini. Hafiften bırak öne. Tamam. Biraz daha gidelim. Tamam bu. Şu pozisyon. Değil mi canım? Evet. Şimdi geridesin. Tam sol geri yap. Yavaş yavaş geri gelin ki şu pozisyonu kaçırmayın. Şimdi zaten tekerimiz de değebilir. Biraz daha gitsin o. Tamam. Daha fazla gitme. Bak teker değecek zaten. Hani tekere de zarar vermeyin bu arada. Şimdi vitesini al D'ye. Manevra yapacağız. Tam sağ ileri. Değil mi? Madem çok yaklaştın, tam sağ ileri öne doğru arabayı alacağız. Bak arabanın yansımalarına da bak oradan. Birazcık öne bırakalım. Bir tık daha bırak. Kafi. Daha fazla gerek yok.
Hı hı.
Geri vitesi al.
Tam sol geri. Arkam sola ve geri gitsin ki arabayı açalım. Zaten bir manevra daha isteyecek. Bak şöyle baktığın zaman görürsün. Biraz geri gelelim. Yine dikiz aynanı sağ ve sol aynalarını takip et. Tamam. Güzel. Gidemem daha fazla. Yine tekerim değecek. Önce vites. Tam sağ ileri sonuna kadar. Alan da biraz darmış. Şöyle biraz kendini de bir kaldır. Kafi değil mi? Daha fazla gidemem. Yine geri. Önce vites al her zaman hemen. Tam sol. Evet. Evet. Şimdi zaten artık araba yerleşecek. İlk başlarda bu kadar dar alanlara park etmeyin zaten ama biraz daha gitsin. Tamam. Güzel. Topla. Bir yarım tur, bir de tam tur. Bir de sen mesela geniş bir yere park ettin ama önüne daha fazla geldiler, arkana da daha fazla geldiler. Olabilir. Şimdi biz buradan çıkacağız. Şimdi bak geri daha fazla gidemeyiz. Değil mi? Çok yakın. Manevralı girdiysek hala aynı arabalar duruyorsa manevralı çıkacağız. Vitesimizi alalım D'ye. Tam sol ileri. Sonuna kadar çevir. Evet. Birazcık öne alıyorsun arabayı. Şöyle kendini de biraz kaldır. Değil mi? Bir tık daha gidelim. Biraz daha bırak onu. Yeter. Geri vites. Tam sağ geri. Arkam sağ ve geri gitmeli. Yine buraya da böyle bir kendini şöyle bir kaldır. Ben de öyle yapıyorum değil mi? Heh, evet. Güzel. Gitsin. Bir tık daha gitsin o. Kafi. Tekerimiz değer. Zarar veririz. Vites D'de önce. Tam sol ileri sonuna kadar. Evet. Çıkmaz yine bu. Gene bir geri manevra isteyecek. Biraz daha gitsin ama daha var. Mesafe al oradan. Tamam. Bak orada bak yansımaları bile duruyor. Bak kırmızı kırmızı zaten aracın da kırmızı.
Evet.
Geri tam sağ. Sonuna kadar çevir. Evet. Yine bu sağ tarafı da takip et. Yine gel geri geriye. Açıyoruz arabayı. Biraz daha gitsin o. Kafi. İleri vites. Önce vites. Dörtlerini ben kapattım. Sol sinyalini de ver. Şu solda takip edelim. Böyle aynanın içine doğru eğil. Omuz üstü bakışı yap gerekirse. Beyazdan sonra çıkarız. Sağda zaten kurtaracak. Değil mi? Bak çıtan çıkmaya başladı. Toplamaya başla. Oldu değil mi? Güzel. İlerle. Hangi araç olursa olsun iki aracın bitişini eşitleyeceğiz. Minibüs olsun, otobüs olsun, normal binek araç olsun. Tamam. Arkalar eşit mi? Bir tık daha öne alalım. Tamam. Güzel. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Vitesi aldık geriye. Tam sağ. Yine böyle hep sağınıza bakmayı da alışkanlık haline getirin. Sağ açıyor, bakıyorum. Sonra hemen sol aynama dönüyorum. Değil mi? Arkadaki arabanın iki farını bütününü gördüğümüzde duruyoruz. Tamam, topla bir yarım, bir de tam tur. Düz girelim içeriye. Aynen park alanına giriyor ki önüm kurtarsın. Şimdi arkayı takip et. Arka tampon yerleşsin. Biraz daha gitsin. Bak ön kapı bile gelsin kaldırımın kenarına. Birazcık daha bırak onu. Heh, şu bak güzel. Görüyor musun bu pozisyon? Şimdi ne zamanı?
Sol. Aynen. Arkam sola ve geri gidecek. Gel bakalım. Yine takip et aynandan kaldırımı. Kaldırımdan zaten paralel hale geldiğimizde parkımız bitmiş olacak. Bak değil mi? Önümüz yerleşiyor zaten. Arkayı sola ve geri açarak önümüzü yerleştiriyoruz. Birazcık daha gitsin o. Bu arada dikiz aynana bak, sensörlerini takip et, kamerana da bak. Birazcık daha düzleşsin önüm. Aynen bu şekilde hiç bozma. Oldu, bitti. Güzel. Topla. Lastiği düzleştir her zaman. Lastiği de her zaman düz bırakın. Bu. Tamam, çıkabiliriz. Dörtlerini kapat. Sol sinyalini ver. Tam sol kır. Sonuna kadar çevir. Hı. Tam basalım. Evet. Tam sol kır. Yavaş yavaş bir sonuna bak, bir önüne. Evet, kurtarmaya başladı. Çıtam çıktı. Aynam da çıktı. Devam. Böyle kafadan burundan girelim. Yavaş yavaş. Sağlı sağlı gir. Biraz daha gitsin bu. Şu silecek ucunu baz al. Birazcık daha gitsin. Heh. Şimdi birazcık böyle sola doğru hafiften yay gibi aç ki aracınız sağ önü vurmasın. Heh. Tamam, güzel. Ama çok genişsin. Al bakalım geri vitese. Değil mi? Arkam nereye gidecek? Sağ ve geri.
Sağ.
Tam sağ kır. İyice soluna da tabii ki bak. Gel geri geriye. İyice bir arkayı yerleştirelim. İyice bir ön kapı bile gelsin. Aralarda yine soluna da bak. Evet, birazcık daha gitsin o.
Tamam.
Tamam, bu. Şimdi tam sol geriye. Bak değil mi şurası? Görüyor musun? Tamam. Gel geri geriye. Evet. Tamam. Çok güzel. Devam. Tekerin değdi.
Ha, teker mi değdi?
Ha, teker değdi. Şimdi ne yapacaksın? Madem tekerin değdi, al vitesini driver'a. Tam sağ ileri. Sonuna kadar çevir. Yavaş yavaş geri gelin ki ona da zarar vermeyin. Aracımın önü sağ ve ileri gitsin. Fren kontrolüsün zaten. Biraz daha gitsin. Kafi bu. Bak oldu. Değil mi?
Hı.
Bir de bazen yolda böyle biraz oval olur. Hani onun da vermiş olduğu bak bir şey var burada, dezavantaj var. Yol böyle birazcık böyle sağa doğru açarak gitmiş. Hani sen geldin ama orada dolayısıyla o açıdan dolayı da olabilir. Siz yeter ki geri gelirken yavaş gelin. Tekerleğe de çok zarar vermeyin.
Hı hı, anladım.
Çünkü tekerleğin belli bir elastikiyet payı var. Lastiği düzleştirelim. Bir yarım tur, bir de tam tur. Biraz da geri al. Daha rahat çıkarsın. Bak değil mi? Yakınız. Ay, arkada boş zaten.
Evet.
Biraz geri alırsam daha rahat ederim. Tamam, güzel. Şimdi vites D'de. Dörtlerini kapat. Sola sinyalini ver. Tam sol kır. Haydi bakalım. Yavaş yavaş çıkalım. Solda müsait zaten.
Hı hı.
Toplayalım ve ilerleyelim. Hadi bakalım. Kaldırımdan birazcık açıksın. Arkada da mesafe var.
Hı.
Bir tane daha tam sağ geri yap. Sonuna kadar çevir. Evet, madem açıkta kaldın, arkada da mesafe var. Soluna da bak, araba açıyor. Yaya da dikkat et. Gel biraz geri geriye.
Sal aşağı doğru arabayı. Ön kapını takip et. Bir tık daha gitsin o. Güzel. Şimdi tam sol. Evet. Eğer arkada alanın yoksa öne alırsın, tamam mı? Arkada alanımız olduğu için tam sağ geri yaptık. Eğer arkada alan olmasaydı biraz düz öne alıp kendimize bir alan yaratacaktık. Birazcık daha gitsin. Kaldırımdan paralel olsun. Bir tık daha gel. Güzel. Topla. Bir yarım tur, bir de tam tur. Bir tık da öne alalım. Önün arkasına eşitle. Güzel oldu. Hadi bakalım. Şimdi parkın bitti. Lastikleri düzleştir. Evet. Topla lastiklerini. Lastiklerini düzleştir. Bir yarım tur, bir de tam tur. Biraz geri alalım. Çıkacağız çünkü buradan. Geri vitestesin zaten. Bir tık geri bırak. Aynalarına bak, sensörüne bak. Yo, vitesin geride. Tamam.
Geride niye öne gitti?
Tam bas frene. Freni tam ez. Biraz şimdi hemen bir gazı frenden çek ayağını.
Hı.
Değil mi? Biraz daha gel. Bir tık daha gidelim. Tamam, yeter. Bak sensörün zaten sıralı bir şekilde öttü zaten.
Hı hı.
Çok da yakınız orada. Bu da öttü.
Evet.
Vitesini al D'ye. Tam sol ileri. Sonuna kadar. Zaten manevralı girdiysen manevralı çıkacaksın buradan. Birazcık daha gidelim. Çek ayağını, birazcık daha gitsin araba. Tamam, dur. Evet, sağ kır. Arkam sağ ve geri gitsin. Manevralı girdiysen manevralı çıkacaksın. Gel birazcık yine geri geriye. Tamam, yeter. İleri vites. Vitesini al. Her zaman önce her sol sinyalimizi de verelim. Şöyle soluna da bak. Aynanın içine doğru da eğil.
Hı hı.
Değil mi? Omuz üstü bakışı gerekirse. Minik minik. Motor da geliyor bak. Onu da takip et. Hadi bakın, ufak ufak çıkacağız. Minik minik kendini göster. Tamam. Bundan sonra al yolu. Evet, sağda kurtardı. Topla ve ilerle. Değil mi canım? Evet. Bir de frene tam basın. Frene tam bas ki mekanizması okusun.
Tamam.
Frene tam basmazsanız hani araba geri vitesteyken işte öne gider, geri gider, değil mi? Kayma yapabilir vesaire. Onları da